Arkadaşlar merhaba. Bugün çarpanlara, çarpanlar ve katların ikinci orta seviye testine geldim. Burada on altı soru var. Hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağım. Sorular size olduğu için tekrar etmek istemiyorum. Birinci soru, kenar yanda verilen küpün bir ayrıtı iki, üç ve beş ile doğru orantılıdır diyor ve tam sayıdır diyor. Bir küpün bir kenarına, üst yüzeyine şöyle gösterirsek, bize görünen kısmına x, x dersek x eşit iki ile doğru orantılı, x eşit üç ile doğru orantılı, iki, üç ve beş ile doğru orantılıysa iki K, üç K, beş K olur. otuz K küp olur. En az yüzeyin alanını sorduğu için, en azı sorduğu için K'yı bir alırsak x eşit otuz olur. Alanı da x kareden dokuz yüz olur. Cevap A şıkkı. İkinci sorumuz, yandaki iki çuvalın biri otuz iki, diğeri kırk kilogram olan iki çuval var. Bunu hiç artmayacak şekilde torbalara koyacaklardır. En az kaç torba gerekiyor? Bir EBOB sorusu. EBOB otuz iki kırkı, EBOB'u sekizdir. Toplam çuvaldaki unları toplarsak otuz iki, kırk, yetmiş, yetmişi, yetmiş iki, yetmiş ikiyi sekize bölersek dokuz torba gerekir. Cevap Adana. Üçüncü sorumuz yirmi dört kırmızı kalem ve yirmi sekiz kurşun kalem diye giden soru. Bu da yine bir EBOB sorusudur. yirmi dört ile yirmi sekizin EBOB'unu alırsak, yirmi dört ile yirmi sekizin EBOB'unu alırsak dört çıkar ki en az öğrenci için öğrenci sayısı en fazla kaç olabilir diyor. Cevap dört, yani Bursa'dır. Hemen dördüncü soruya geçiyorum.
Dördüncü soruda doktor olan evli bir çiftten erkek olan altı, kadın olan on günde bir nöbet tutmaktadır. İlk kez birlikte nöbet tuttuktan sonra kaç gün sonra birlikte nöbet tutarlar diyor. Yine bir ekok sorusu. Ekok altı ondan altı ile onun en küçük ortak katı otuzdur. Cevap Adana'dır. Beşinci soru. Eni on boyu on iki olan bir dikdörtgenden bahsediyor. Bunda bunları birleştirilerek bir kare oluşturulacak diyor. Bir ekok sorusu. Ekok on ile on ikinin en küçük ortak katı altmıştır. Demek ki bu karenin bir kenarının uzunluğu altmış santimetre olmalıdır. Cevap Denizli. Altıncı soru, bir ayakkabı fabrikasında üretilen çizmelerden bahsediyor. Boyutları yirmi beş, otuz ve yetmiş beş olan dikdörtgenler prizması şeklinde kutuya konuluyor. Koli içine kaç tane ayakkabı kutusu yerleştirilebilir diyor. Arkadaşlar <clears throat> yine bir ekok sorusu. Ekok yirmi beş, otuz ve yetmiş beşin ekoku yüz elli olur. O halde bu kolinin bir boyutu yüz elli santim olacaktır. Bunun hacmi yüz elli çarpı yüz elli çarpı yüz elli olur. Oysa bizim bir kutunun hacmi yirmi beş çarpı otuz çarpı yetmiş beşti. Bunları sakın çarpmayın, sadeleştirerek yapın. altı çarpı beş çarpı ikiden altmış kutu eder. Cevap Bursa'dır. Yedinci sorumuzda yüz sayısına en az hangi doğal sayı eklenirse deniyor. Hemen yüz sekiz sayısı altı ve sekizin tam katı olur diyor. Yine bir EBOB sorusu. altı ile sekizin en küçük ortak katı yirmi dörttür. yüz sekizi yirmi dörde bölersek on iki artacaktır. yirmi dörtten on ikiyi çıkarırsak on iki kalır. on iki eklenirse yirmi dördün katı olur. Cevap Bursa'dır. sekizinci sorumuzda sevgi kitaplarını beşer beşer ve altışar altışar saydığında, yani kitapların sayısı beşin katından üç fazla, altının B katından yine üç fazladır. Yani beş A eşit altı B. A ve B de doğal sayı oldukları için beş ve altının en büyük ortak böleni otuz olur. Ancak otuz üç diyeceğim ama kitap sayısı yüzden fazla olduğu için otuzun dört katı yüzü yüzden fazla olacaktır. yüz yirmi üç de artıyordu. Toplarsak yüz yirmi üç, cevap Ceyhan'dır. Dokuzuncu sorumuz yine buna benzer bir soru. Dokuzuncu sorumuz yine buna benzer bir soru. Bir kutudaki kalemler dokuzarlı ve on ikişerli gruplara ayrıldığında sekiz kalem artıyor. Demek kalem sayısı dokuzun katından sekiz fazla. Yine on ikinin B katından sekiz fazladır. dokuz ve sekizin en küçük ortak katını alırsak otuz altı eder. Arkadaşlar yüz on ile yüz yirmi arasında otuz altının katı üç çarpı otuz altıdan yüz sekiz eder. sekiz de artıyordu. Toplarsak yüz on altı eder. Cevap Bursa'dır. onuncu sorumuz, en büyük ortak böleni sekiz olan iki sayıdan biri yirmi dört olduğuna göre, yani EBOB yirmi dört x eşit sekiz ise diğeri nedir diyor. Arkadaşlar diğerinin en küçük değeri de en az kaçtır diyor. En az sekiz olmalıdır. Cevap Bursa'dır. on birinci soru. Bunu bir önceki testte benzerini çözmüştük. A ve B sayılarını veriyor.
A ve B sayılarını veriyor. Bunların en küçük ortak katının en büyük ortak böleninin kaç katıdır diyor. Yani bunu soruyor. Bu sayılarının A ve B'nin. Hemen yapalım. Arkadaşlar en küçük ortak katını alırken büyüğünü alıyorduk. iki üzeri üç. A'da üç yok. B'dekini alıyorum. B'de beş üzeri üç var. Ve yedinin karesi var. EBOB, EBOB'ları da en az olanı alıyorduk. Yine ikinin küpü var. üç ikisinde yok. beşin karesi var. Ve yedi var. Bunları sadeleştirirsek üç çarpı beş çarpı yedi kalır. Cevap yüz beş olur. Ceyhan'dır. on iki, iki çalar saatten biri otuz ve kırk dakikada çalıyor. İlk kez on dörtte çaldıklarına göre ikinci kez ne zaman çalarlar diyor. Yine bir en küçük orta kat sorusu. otuz ile kırkın en küçük orta katı arkadaşlar yüz yirmidir. Bu da iki saat eder. on dörtte çaldıklarını, zil on dörtte çaldığına göre iki saat sonra on ikide çalmıştı. yüz yirmi dakika iki saat eder. Cevap on dört, iki daha on altı eder. Saat on altıda tekrar çalacaktır. Cevap Ceyhan'dır. Arkadaşlar on üçüncü soru. sekiz yüz seksen sekiz sayısının en az hangi doğal sayı çıkarılırsa elde edilen sayı on beş ve on sekizin tam katı olur. Yine ekok on beş ile on sekizi buluruz. Ekok on beş ile on sekiz sekiz yüz on eder. sekiz yüz seksen sekizden sekiz yüz seksen sekizden sekiz yüz onu çıkarırsak yetmiş sekiz eder. Cevap Bursa'dır. Arkadaşlar on dördüncü soru. yirmi dört, elli dört ve yüz on bir metre uzunluğundaki çubuklar hiç artmayacak şekilde eşit boyutlarda bölünecektir diyor. Her kesim için iki tane diyor. O halde EBOB, bunların EBOB'unu, bunları tam olarak bölen en büyük sayıyı buluruz. yüz on bir, bu üçtür. Hepsi üçe bölünür. üçten başka ortak böleni yoktur. bir haricinde en büyük ortak böleni üçtür. yirmi dört santim uzunluğundaki parçayı üçe bölersek sekiz parça çıkar ama sekiz parçayı yedi kesimle elde ederiz. elli dördü üçe bölersek on sekiz çıkar ama bunu da on yedi kesimle elde ederiz. yüz on biri üçe bölerseniz otuz yedi parça çıkar ama bunu da otuz altı parçayla elde ederiz. Bunları toplarsak hepsini altmış parça eder. Bunların toplamı yedi artı on yedi artı otuz altı altmış eder. Her birine iki dakikalık iki liralık bir ücret ödeniyor. yüz yirmi T L yapar. Cevap Denizli'dir. Arkadaşlar on beşinci soru asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z şeklindedir. Buna göre bu sayı en az kaçtır? Arkadaşlar bu sayı en az x sıfırdan farklı olmak üzere diyor. X, Y, Z sıfır, bir, hepsini bir alırsak x eşit y eşit z, hepsini bir alırsak iki kere üç altı otuz eder. En küçük sayı otuzdur ama bu soru şöyle gelebilirdi. X, Y, Z birbirinden farklıysa arkadaşlar X ve Y, Z birbirinden farklı olsaydı Z'yi bir alırdım. beş en büyük sayı olduğu için. Y'yi iki alırdık. X'i de üç alırdık. Ve son sorumuz, aralarında asal iki sayının ekoku ellidir. İki sayıya A ve B dersek ekoku, ekoku elli altı ise arkadaşlar aralarında asalsa A B'nin ekoku elli altı ise ve bu sayılar aralarında asal ise EBOB'u da bu sayıların EBOB'u da bir olacaktır. Aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Yine biliyoruz ki bu iki sayının çarpımı elli altıya eşittir. E, biri yedi ise diğeri de sekiz olmak zorundadır. Cevap Bursa'dır. Evet arkadaşlar, çarpanlara ayırmayla ilgili kolay ve normal sorularımızı çözdük. Bundan sonra zor sorularla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.